Dostlarım merhaba. Bildiğiniz gibi FC26 çıktı ve oyuna giriş yaptık. Kamera ayarlarımız, kol ayarlarımız vesaire, bunlar ne olacak diye çok soru soranlar var. Belki yeni başlamışsınızdır diye kendi bu zamana kadar tecrübe ettiğim ve bildiğim şeylere göre bir ayarlar videosu çekmek istedim size çok kısa. Hemen ayarlar kısmına geliyoruz. Yapmamız gereken şeyler. Ayarlara bastık. Kontrol ayarlarını daha sonra anlatacağım. Önce buna geleyim. Şimdi ön ayarlar rekabetçi. Bu olmak zorunda, online oynuyorsanız, online oynamıyorsanız burayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Online kısımda burası zorunlu. Rekabetçi olması zorunlu. Zaten bunu değiştiremiyorsunuz. Şut desteğini hassas kullanıyorum ben. Hassas kullanmamın sebebi benim yön verdiğim yere şut çekmek istiyor olmam. Oyunun yardımını minimuma indirmek istiyor olmam. Ama siz bunu destekli kullanırsanız, siz nereye yön verirseniz verin yine de oyun çoğu zaman kendi bildiğini yapıp kendisi bir yön veriyor. Ben bunu istemiyorum. O yüzden manuelde çok manuel, yani ekstra ekstra manuel. O yüzden burada hassas olması çok daha mantıklı benim için. Ara pas desteği, havadan pas desteği, bunlar tamamen yarı yarı kalması normal. Bunlar oyunun kendi ayarları, işte ellemedim burayı. Yerden pas desteği de aynı şekilde, X paslarımız aynı şekilde böyle zaten destekli. Orta desteği ve havadan pas desteğini ben yarı kullanıyorum. Bunun sebebi de şu. Kanattan kanada top atmak istediğim zaman orta tuşu bende kare. Ben klasik oynuyorum. Kola geldiğim zaman onu söyleyeceğim kontrol ayarlarına. Kare tuşuna basılı tuttuğum zaman destekli olduğunda gücüne kendisi karar veriyor. Ben mesela sahanın bir ucundan diğer ucuna top atmak istersem, arada bir oyuncum varsa benim, o aradaki oyuncuyu boş sanıp hedef alıp atmak istediğim yere değil de bir arkasındaki oyuncuya da atabiliyor. Bu da yani o anda top kaybına sebep olabilecek bir şey. O yüzden ben burayı yarı kullanıyorum. Pas alan oyuncu kilidi geç. Hiçbir bunu ellemenize gerek yok. Bambaşka bir videonun konusu bu muhabbet çünkü. Pas aldıktan sonra pası alırken önceden skill ayarlayıp ve önceden bir şut fake ayarlayıp o şut fake'ini pası almadan daha inputlamakla alakalı uzun bir mevzu. Hassas pas hassasiyeti normal. O da şu, yeni geldi bu oyuna, 2 sene oldu. R1'e basılı tutup, R1 tuşuna basılı tutup, ben de klasik olduğu için R1. Üçgen tuşuna bastığınızda ara pasını nereye gideceğine siz yön veriyorsunuz. Aynı şekilde bu kareye bastığınız, orta açtığınız senaryolara geçerli. Burada hassasa alırsanız, bunu yükseğe alırsanız yine dediğim gibi oyunun yardımını aza çekip sizin verdiğiniz input'u veya bastığınız tuş gücünü daha çok önemsiyor. Normal alırsanız 50-50, 50-50 oraya ayarlamış oluyorsunuz. Uzaklaştırma desteği bende klasik. Bu da tam şu demek. Top sizin kalenizin önünde boşa kaldı. Orta tuşuna bastınız. Klasik olarak en ileriye mi diksin? Yoksa yönlü derseniz sizin yön verdiğiniz yere mi diksin? Bence klasik en ileri diksin. Oradaki sıkıntıyı uzaklaştırsın. Defans, gelişmiş savunma kullanıyorum ben. Gelişmiş savunma kullanmamın sebebi bir önceki sene oyuna burada da yazdığı üzere X tuşuna bastığımda omuz mücadelesi eklendi. Ve bu çok OP bir özellikti. Gerçekten omuz omuza geldiğiniz her mücadelede X'e basıp topu hemen çalabiliyordunuz ama bu sene maalesef ki biz güncelleme bekliyoruz buna. Bu sene oyunda bu özellik yok. Oyundan bu özelliği kaldırmışlar veya biz daha tam çözemedik nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yine de ben gelişmiş kullanıyorum.
Omuz omuza mücadelelerde X'e basmayı tercih ediyorum. Ayakla müdahale yapmak istediğim zaman, ayakta müdahale yapmak istediğim zaman yuvarlığa basmayı tercih ediyorum. Ve gelişmiş kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü illaki oyunda bir hata varsa buraya bir güncelleme gelip bu hata düzelecektir. Bunu kullanmanız çok daha faydalı. Kasti fauller geçen sene oyuna eklendi. R1 tuşuna basılı tutarak X'e bastığınız zaman oyuncuyu bilerek faulluyorsunuz. Bu da sarı kart almanıza sebebiyet veriyor. O yüzden nerede kullanacağınıza çok iyi karar verin. Bunu kapatmak istemenizin tek bir sebebi olabilir. O da şu. Çok fazla R1X pası kullanıyorsanız, yerden sert pas kullanıyorsanız bazı durumlarda R1X'e basıp pas atmak istediğiniz anda o anda top sizde değilse oyun bunu faul olarak algılayıp size almak istemediğiniz bir faul verip almak istemediğiniz bir sarı kart kazandırabilir. Bu da sizi eksiye düşürür. O yüzden kasti faulleri çok fazla yerden pas kullanıyorsanız, yerden sert pas kullanıyorsanız kapamanızı tavsiye ederim. Pas kesme desteği açık. Oyunun defansif anlamda ve ofansif anlamda şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu mentaliteyi kafanıza iyi yerleştirin. Eğer bu oyunda yeniyseniz, zaten eskiden oynayan abilerim, kardeşlerim çok iyi biliyordur bu durumu ama oyunun size yardım edeceğini sunduğu, yardım etmeyi teklif ettiği her şeyi alın. Çünkü bu oyunda yapay zekanın yardımı gerçekten bir pro oyuncunun size destek vermesi kadar önemli. Hatta daha da iyi olabiliyor bazı senaryolarda. O yüzden oyun sana ben sana bu konuda yardımcı olabilirim kardeşim. Pas desteği var bende, aç bunu diyorsa bunu kapamayın, açın. Faydasını göreceksiniz illaki. Otomatik değiştirme hava toplarında bu bende. Havadan top geldiği zaman çoğu zaman fark ediyorsunuzdur belki, siz başka bir oyuncuda bile olsanız topun geldiği oyuncuya switchliyor bir anda. Bu senelerdir aynı kalan bir ayar, boş bir ayar. Otomatik hareket değiştirme yardımı, bu da bence bambaşka bir videonun konusu. O da şu: çok fazla L1 ile veya çok fazla sağ stickle oyuncu değiştirirseniz değiştirdiğiniz oyuncular o anda bulunduğu konumda mı kalsın yoksa koşmaya veya hareket etmeye devam ettikleri yöne doğru koşmaya mı devam etsinler ayarı bu. Bunu yok kullanmamın sebebi, eğer çok fazla switch yapıyorsanız benim gibi, bende çok fazla switch yapma hastalığı var diyebilirim. Bu kadar fazla switch yapmamam gerekiyor bence. Oyuncular her biri farklı farklı köşelere koşup bir anda dağılıyorlar ve sağdaki o defansif çizgi bozuluyor. Ama bunu korursanız oyunculara switch yaptıktan sonra oyuncular kendi bölgelerinde durmaya devam edip en azından siz gol yiyecek bile olsanız, yanlış bir switch bile attıysanız oyuncular pozisyonlarını terk etmiyorlar. Bu şekilde açıklayabilirim özet olarak ama bence videoyla falan gösterip bambaşka bir şekilde bunu anlatmam gerekiyor. Onu da başka bir zamanda eğer bununla ilgileniyorsanız yorum atarsanız, ilgi çoksa buna yapabiliriz bunu. Sağ çubukla değiştirme klasik, hiç ellemiyoruz burayı, oyuncuyla ilgili bu da aynı şekilde. Sağ çubukla değiştirme hassasiyeti. Bu da çok önemli. Bunlar tamamen kişisel ayarlar. Bakın unutmayın, bazı ayarlar kişisel ayarlardır. Kimden ne gördüğünüzün bir önemi yok. Siz kendinize uygun olanı yapmak zorundasınız. Çünkü maçı siz oynuyorsunuz. Oyunu siz oynuyorsunuz ve kendinizin en iyi siz tanıyorsunuz. Buradaki bütün ayarları, hepsini olmasa bile birçoğunu deneyip öylesini, böylesini, kapalısını, açığını deneyip en uygun olanı seçmek zorundasınız. Bu ben işte Şinasi'den şunu gördüm, Ege Arseven'den bunu gördüm, Zgoş'tan şunu gördüm, ne bileyim Serhan'dan bunu gördüm diyeceğiniz bir ayar değil. Aklınızda bulunsun sevgili dostlar. Ben bunu 4 kullanıyorum. Önceden 0 kullanıyordum. Daha sonra değiştirdim. Bu tamamen sağ çubukla Switch attığınız zaman sizin verdiğiniz komuta oyunun hassasiyeti. Ne kadar fazla olursa bu ayar o kadar siz manuel switch yapıyorsunuz. Ne kadar az olursa o kadar oyun size yardımcı oluyor. Ben de yarıdan bir tık daha indirdim. Hani biraz bende olsun ama biraz da oyun yardım etsin diye. Sonraki oyuncuya geçme. Klasik bu L1'e bastım. Klasik en yakın kime atıyor. Reaksiyon süresi kalibrasyonu bu geçen sene input lag yapıyordu. İnanın ne işe yaradığını bilmiyorum ama hiçbir pro oyuncu veya herhangi normal bir oyuncu bunu kullanmıyor. Direkt okumadan bile kapalıya basabiliriz. Oyuncu kilidi açık. Ben player lock kullanıyorum. Çoğu pro oyuncu kadar sık olmasa da ben de kullanıyorum. L3 R3'e tıkladığınız zaman seçtiğiniz oyuncuyu manuel kullanıyorsunuz. Topun olduğu oyuncu bilgisayara kalıyor ve oyunu siz yönlendirebiliyorsunuz gibi yani üst seviye bir durum. Bunun da bence başka bir zaman videosu yapılabilir ama şu an açık olduğunu görmeniz yeterli. Basitleştirilmiş beceri hareketleri bu bugün geldi oyuna. Bu sene geldi pardon, bu sene geldi oyuna. Tam olarak hangi skill'leri yapıyor bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla oyun basitleştirilmiş beceri hareketleri listesi için 6-7 tane skill seçmiş. Bunları çok zorlanmadan tek bir sağ stick hareketiyle yapabiliyorsunuz. Bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Skill öğrenmeniz çok daha faydalı olur. Eğer dediğim gibi tekrardan bu videonun altına yorumlar gelir de bununla alakalı bir içerik isterseniz ben kendimi iyi skill yaptığını düşünüyorum. Bu oyunda bence neyin iyi bana diye sorsanız ofansif oyun kurmayla skill'i iyi yaptığımı söyleyebilirim. O konuda size bir destek olabileceğim bir video çekebilirim. Seve seve. Kurtarış işi bunlar tamamen Pro Club'la alakalı şeyler. Kontrol tercihi buradaki bütün titremeleri kapatıyoruz ki kolumuz titremesin. Bizi oynarken rahatsız etmesin. Buna ekleyebileceğim tek bir ayar kaldı. Bu videoya ekleyebileceğim tek bir ayar kaldı. O da kamera ayarı. Kamera ayarı kişisel bir ayardır. Şinasi'nin, Ege'nin, Zgoç'un, işte Kaan Tüzün'ün, Serhan Yenaras'ın, onun bunun, başkalarının kamera ayarı size bir fayda sağlamaz. Kamera kişisel bir ayardır. Hangi kamerada daha rahat oyun kuruyorsanız, hangi kamerada daha rahat dribbling yapıyorsanız, hangi kamerada daha rahat switch atıp hangi kamerada daha rahat defans yapıyorsanız o kamerayı kullanmak zorundasınız. Birisi bunu kullanıyor diye bunu kullanmayın lütfen. Bu size bir fayda sağlamaz. Ama benimkini merak ediyorsanız ben tele yayın en aşağıdan da varsayılan oynuyorum. Burada kapamanız gereken bir tane ayar var. Bu hepiniz için geçerli. Kuvvetli şut yakınlaştırması. Bu da power shot kullanıyorsanız power shot kullandığınız esnada kamerayı oyuncuya zoomluyor. Biraz daha sinematik bir yakınlaştırma yapıyor. Bu da o anki odağınızı dağıtabilir. O anda maçın heyecanında sizi rahatsız edebilir. Bunu kapamayı unutmayın. Ses ben de kapalı. Yayıncı olduğum için yayın müzikleri devre dışı. Türkçe spiker oyuna eklendi. Fakat oyunun bir arızası olduğunu düşündüğümden dolayı seste biraz delay var ve birazcık ne kadar Özkan abim çok iyi bir iş çıkarmış olsa da buradan tekrardan selam olsun ona da. Bence bu oyun kaynaklı bir sıkıntı. Çok yapay duruyor ses. Bir de şimdi şöyle bir durum var. Birazcık FUT Champions maçlarında veya Rivals maçları biraz böyle içine gömüldüğümüz maçlar olduğu için arka planda bir de bir spiker sesi duymak her ne kadar bizim canımız kanımız bile olsa O kadar da keyif verici bir şey olmayabiliyor bazen. Mutlaka arkadaşlarıma santra modunu oynarken bunu açarım ama FUT maçlarında spiker sesini kapamayı tercih ediyorum. Yalan olmasın. Onun dışında görsel ayarlarda da benim kullandığım tek bir şey var. Ekstra size bunu söyleyebileceğim. Ben oyuncu göstergelerini devre dışı kullanıyorum. Ekrandaki şu görüntüler beni çok rahatsız ediyor. İşte sağ altta, sol altta görünen görüntü rahatsız ediyor. Ben tamamen boş bir ekran istediğim için bunu devre dışı kullanıyorum. Başüstü oyuncu bilgisini de oyuncu ismi olarak kullanıyorum. Onun dışında herhangi ekstra bir ayarım yok. Hepsi kendi ayarları. Oyunun bana verdiği ayarlar. Bir de ekstra, sizden ekstra olarak benim ekranımda kol bilgim açık. Giriş yönlendirmem açık. Bu da yayında olduğum zaman bazen insanlar klip alıp ne yapıp ne yapmadığıma bakmak istiyorlar. Oradan bu şekilde klip alıp faydalanabiliyorlar bunlardan. Umarım bu anlattığım ayarlar size faydalı olacak ayarlardır. Umarım herhangi bir sorunuzu veya bir merakınızı giderebilmişimdir. Lütfen gideremediysem veya yanlış bir şey anlattıysam yorumlarda beni düzeltmeyi veya bana bir eleştiride bulunmayı unutmayın. Sizleri Kick'teki canlı yayınıma bekliyorum. Her sabah saat 11-12 arası Kick'te yayındayım. Bol bol FUT Champions, FUT Rivals, Draft, herhangi bir FC içeriği bulabileceğiniz bir kanalım. FC içerikleri çıkarmayı seviyorum. FC içeriği üretmeyi seviyorum. Üretmeye de devam edeceğim. Umarım size yardımcı bir video çekebilmişimdir. Lütfen abone değilseniz bu YouTube kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.